Teşekkür ederiz Sayın Cumhurbaşkanımız. Her yerde emeğiniz var. Size Allah'tan sonra tapıyoruz. Şahanesiniz.
Saygıdeğer hanımefendinin az önce ifade ettiği sürçülisan olarak ben kabul ediyorum. Biz tapılacak bir varlık değiliz. Biz Rabbimizden başka hiçbir güce tapmadık, tapmayız, tapmayacağız. Zira bizde kula kulluk yok. Sadece Allah'a kulluk var. Medeniyet müktesebatımız da bunu gerektiriyor. Gelecekte bizi neyin beklediğini, yarının bize ne getireceğini, ne olacağımızı, yaşlılığımızı nasıl geçireceğimizi hiçbirimiz bilmiyoruz. Gönül erleri dünya yolculuğunu bakınız nasıl tasavvur ediyor. Gamına gamlanıp olma mahzun. Demine demlenip olma mağrur. Ne dem baki, ne gam baki.